on Eylül iki bin yirmi beş Çarşamba, Selahaddin Eş Çakırgil, Star Gazetesi. Bu manzara kanun düzeni adına düzenbazlık gösterisidir. Evet, müthiş bir düzenbazlık. Hakları da yok değil çünkü düzenin kurucusu kendileri. Partilerinin kuruluşunun yüz ikinci yıldönümüymüş. Önce tarih adına ileri sürülen iddiaya bakalım. yüz iki yıl önce mi kuruldu C H P? Önce İttihat ve Terakki Cemiyeti vardı. Mayıs bin sekiz yüz seksen dokuzda kurulmuştu. Kurucularının başında da o dönemin önde gelen meşhur ateistlerinden ve yeni nesiller oluşturmak için Avrupa'dan damızlık erkekler getirmeliyiz diyecek kadar aşağılaşan Abdullah Cevdet ve arkadaşlarının bulunduğu bir cemiyet. Ondan da önce Yeni Osmanlılar Hareketi vardı. Ama bu hareket Fransız halkının dilinde Jön Türk, Genç Türklere dönüşmüştür. Bu Jön Türk ibaresi halkımızın dilinde ise Bön Türk'e dönüşmüştür. Bönlükse Türkçe'de bir şeye anlamaktan, şaşkınlık ve hayranlıkla bakmak için bön bön bakma gibi cümleler içinde kullanılmıştır. Avrupa hele de on sekizinci asrın ortalarından itibaren sanayi devriminin kitleleri şaşırtan nice yeniliklerle başka dünyalardaki insanların da dikkatlerini üzerine çevirirken Avrupa'yı görmekten de öteye Avrupa görmüşlük ayrı bir sosyal değer haline gelmişti. Avrupa'nın ürettiği her şey de hayranlıkla izleniyordu. Anadolu köylerinde çocukluğumuzda altmış yetmiş sene öncelerde çerçicilik denilen bir seyyar ticaret tarzı ve mesleği vardı. At sırtında köylere kumaşlar ve tülbentlere kadar her şeyi götüren küçük esnaftan çerçi diye isimlendirilen kimseler yumurta veya tereyağı vesaire karşılığında satış yapar, okuma yazması olmayan kadınlar bile alacakları yünlü veya pamuklu dokumaların Avrupa malı olup olmadığını sorarlardı ve bizler bir şeyin Avrupa malı olup olmadığı arasındaki farkın ne olduğunu bilmediğimizden büyüklerimize sorunca her şeyin en iyisi gibi cevaplar alırdık. Evet, okumuş sınıflarımız sadece ihanet yüzünden değil, ahmakça bir yeni toplum oluşturma zannıyla oltalardaki yemlere kapılmıştı. Avrupa'ya gidenler Avrupa görmüş olmanın aşağılık kompleksinden, duygusundan öteye yeni bir şey getirmemişlerdi ülkeye. Şeyhin kerameti kendinden menkul kabilinden, kendi kendilerini münevver, aydın diye niteleyenler özellikle de o zamanın modası bir eğilimle Fransa'ya gidiyorlardı. Ve Fransa'da o sıralarda Paris'te ilk kez diplomatik bir resmi ziyarete çıkan ilk örnek olan Sultan Abdülaziz'e kucak açarken, aynı Fransız hükümeti de aynı zaman diliminde hürriyet türküleri söyleyerek Marsilya limanında gemilerinden inip karaya çıkan sözde özgürlük aşıkları Osmanlı vatandaşlarına kucak açıyordu.
Daha sonraki dönemlerde gizlice Fransa'ya giden Osmanlı vatandaşlarından, sonraların ünlü şairi olan Yahya Kemal, başında fesle bindiği bir Fransız gemisi İstanbul'dan ayrılıp Marmara Denizi'nde ilerlemeye başlayınca, güvertede oturup başındaki fesi çıkarıp yanında gizlice taşıdığı şapkayı başına geçirdiği zaman kendini hür bir insan olmanın haleti ruhiyesine kavuşmuş gibi hissedişinin gülünçlüğünü itiraf ederek yazar hatıratında. Ziya Paşa'nın o dönemin aydıncıklarını çok çarpıcı şekilde resmeden mısraları ne kadar iç acıtıcıdır. Monsieur, pardon diyerek eylersen fethi kelam, denilir her sözüne aynı keramet gibidir. Osmanlı ile Japonya dünyanın o günündeki sanayileşme konusuna aynı zamanda kafa yordukları görülür. Sultan ikinci. Abdülhamit hemen her alanda yüksek mektepler açarken ve Japonya'da Meiji Işık Hareketi dedikleri bir yarışla modern teknolojiye ulaşma hamlesini başlatır. Ama aradan otuz sene geçmeden Japonya hedefine ulaşır da kimse Japon halkının inancıyla, kültürüyle, gelenekleriyle uğraşmamış, kimono denilen kıyafetlerine komik ve kanlı saldırılar başlatmamıştı. Osmanlı'nın dünya sahnesinden tarihin dehlizlerine gönderilmesi sonrasında bizde yaşananlarsa utanç verici ve milleti adam etmek için Avrupalılar gibi olmak, onların dünya görüşlerine ve yaşayış tarzlarına ayak uydurmak gibi Jakobenist, tepeden inmeci yöntemlerle bir asrımız heba ve heder edilmeyle sonuçlanmıştır. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz arasındaki Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmiştik. Savaşın bitmesine dört ay kala Halife Sultan Reşat vefat etmiş ve yerine Vahidüddin geçmişti. O dönemin iktidarını elinde tutan İttihat ve Terakki Cemiyeti bir Kasım bin dokuz yüz on sekizde kendisini feshetmiş ve bütün mal varlığını ve hukuki yapısını Teceddüt Cemiyeti'ne devretmişti. Müslüman halkımız dinini, şerefini, haysiyetini korumak için bir olmak ya da olmamak noktasında bir ölüm kalım mücadelesine atıldığında Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyetleri etrafında teşkilatlanmaya başlayınca Teceddüt Cemiyeti de bu hareket içinde erimişti. İlginç olan şu ki bu mücadele herhangi bir kavmin, ırk veya sınıfın değil, Müslüman halkın inancı adına veriliyordu. O kadar ki Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin hedefi ilk maddesinde ahali İslam'a yapılan mezalime son vermek olarak belirlenmişti. Ama Rumeli'nin bir kısmıyla Anadolu'nun düşmandan temizlenmesinde mücadele ruhunun tek enerjisi İslam inancından geliyordu. Ve ama işte o anda Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyetleri Halk Fırkası'na dönüştürüldü ve sonra ona bir de Cumhuriyet kelimesi eklenerek Cumhuriyet Halk Fırkası adını aldı.
Ve ama hedefi ahali İslam'ı ve en asli değerlerine savaş açarak ezmek, indirmek, köleleştirmek isteyen bir teşkilata dönüşerek. Evet, C H P'nin yüz iki yıl önceki tarihi böyle şekillendi. Bu noktaya niye değinmek gereği duydum? Kaç gündür ülkenin temel meselesi, milletin ekseriyetinden hiçbir genel seçimde destek alamamış olan bir partinin etrafında gelişen hadiselermişçesine kamuoyu onlarla meşgul. Belediyelerindeki yolsuzluk iddiaları ve kongrelerindeki şaibeli akçeli entrikalar son bulmak bilmeyen bir siyasi partinin İstanbul İl Başkanlığı yönetimi mahkeme kararıyla o vazifeden uzaklaştırılıyor. Onun yerine geçici olarak kongrelerin yeniden yapılmasının zeminini oluşturması için o siyasi partinin gedikli isimlerinden G. Tekin isimli kişi ve arkadaşları kayyumlukla vazifelendiriliyor. O günden beri söz konusu partinin iki üç yıllık lideri Ö Ö adeta çılgına döndü. G. Tekin de ondan geri kalmıyor, öyle nutuklar atıyorlar ki akla ziyan. Altı ok denilen bir takım sıfatları kendilerine öncü saymakla Müslüman halkımızın ne kadar uzağına düştüklerinin hala da farkında olmadıklarını göstermekte Ö Ö ve G. Tekin günlerdir birbirleriyle yarıştılar, yarışıyorlar. Onların şu birkaç günlük laf yarışında birbirlerinden geri kalmadıklarını, kalmayacaklarını ve Kemalist laisizmi bir temel inanç olarak belirlediklerini çok net sergilediler. Bu yolun çıkmaz sokak olduğunu hala da anlamış değiller. Halkımızın bunlardan çekeceği var.